Kocaeli'den herkese merhabalar. Bugün sizlere müstakil havuzlu dört artı bir yaklaşık yüz elli metrekare net kullanım alanlı denize elli metre mesafede triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Bahçe kullanım alanı. Hemen karşımızda havuzu mevcut. Pergolesi yapılmış. Salon yaklaşık yirmi metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev komple yerden ısıtmalı. Mutfak Amerikan tarzı yapılmış fakat tam salonun içerisinde değil. Hemen burada giriş kat duş ve lavabosu. Merdiven boşluklarında bu şekilde dekoratif aydınlatma yapılmış. İkinci katta iki oda mevcut. E, şu an bulunduğumuz konum denize oldukça yakın bir mesafede. Birinci odamız yaklaşık on beş metrekare kadar balkonlu ve ebeveyn banyolu bir oda. Hemen sağımızda yatak başlık ışıkları koyulmuş. Burada duş ve lavabosu. İkinci odamız yaklaşık on metrekare kadar. Tavanlarda yine spot aydınlatma var. Üçüncü katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Üçüncü odamız yaklaşık on beş metrekare kadar. Hemen buradan terasa çıkışımız mevcut. Bu odada da yine yatak aydınlatma ışıkları koyulmuş. Tavanlarda spot aydınlatma var. Burada üçüncü kat duş ve lavabosu. Burası biraz hamam konseptinde yapılmış. Bir kurna koyulmuş. Dördüncü odamız yaklaşık on iki metrekare kadar. Tavanlarda yine spot aydınlatma var ve bu odadan da yine terasa çıkışı mevcut. Bugün sizlere denize oldukça yakın bir mesafede dört artı bir müstakil havuzlu triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.